Depo istek beklemede durumundaki bir siparişin malzemelerinin depocu tarafından hazırlaması talimatının depocuya iletilmesi için depo isteği yapılmalıdır. Sipariş listesi ekranında depo durumu değiştir diye bir düğme vardır. Depo istek hazırla düğmesine basıldığında depocu bu siparişe ait malzemelerin hazırlanmak için hazır hale geldiğini kendisine gelen bildirim ile anlamış olacaktır. Depocu kendi hesabına girdiğinde depo istek hazırla durumunda olan siparişlere işlem yapabilir. İlgili sipariş altında o siparişe ait istenen şalt malzemeler görünür. Hangi sipariş ve hangi proje olduğu da burada detaylı olarak gösterilir. Herhangi bir revizyon durumuna göre eski miktarlar ve yeni miktarlar yazar. Burada bu siparişe ait hiçbir revizyon mevcut olmadığı için eski ve yeni miktarlar aynı görünüyor. Ancak değişim olursa, örneğin bunu iki katına çıkardıysak eski miktar iki yüz seksen, yeni miktar beş yüz altmış olarak burada gözükecektir. Miktar, direkt olarak anlık stoktan çekilir. Depo çıkış işlemi tamamlandığında, E R P'den verilen depo çıkış kodu, üst kısma girilerek, tamamlandı düğmesine basılır. Böylelikle depo istek işlemi, tamamlandı olarak işaretlenir ve bu istek, tamamlananlar kısmına aktarılır.